Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google mesajlarda silinen mesajların geri getirilme işleminin nasıl olabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Seçili görüşmeleri Google mesajlardan silmek için buradan sile dokunabiliyorsunuz. Google mesajları varsayılan mesajlaşma uygulamanız olarak kullanıyorsanız silinen mesajlar cihazınızdan da silinir. Sildiğiniz görüşme mesajlar kurtarılmaz. Silme işlemi kalıcıdır. Ancak arşivleyebiliyorsanız geri getirebilirsiniz. Yani Google mesajlarda bir mesajı kaldırdınız, sildiniz diyelim. Kesinlikle buradan kendiniz silinen mesajları geri getiremezsiniz. Bunu söyleyelim sizlere. Tabi bu konuyla ilgili Google mesajların sayfasını ziyaret edebilirsiniz ama durum bu şekilde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.